Merkez insanların bir güce karşı, bir otoriteye karşı, sınırlandırılamaz bir güç ve otorite hiyerarşisine karşı kendilerini daha makul ve fedakarlık yapılabilen bir zeminde bir araya getirerek bu otoriteyi sınırlandırma girişimleri bir anlamda siyasi merkezin de temelidir. İnsanlar aslında merkez kavramının siyasette kurgusal ve sonradan üretilmiş zorlama bir kavram olduğunu düşünmelerine rağmen aslında insan hayatının ve evrimsel gelişimin doğal bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor merkez. İnsan ilişkilerinde, sosyal gruplarda, siyasi oluşumlarda her zaman biz bir hiyerarşik düzen görürüz, değil mi? Yani nerede bir insan ilişkisi varsa, nerede bir sosyal gruplaşma varsa, nerede bir siyasi bölünme varsa aslında orada bir hiyerarşiden söz edilir. Dolayısıyla bu hiyerarşinin tepesindeki güç, yani en güçlü olan aktör bir süre sonra sınırlandırılamaz ve bu gücü kötüye kullanabilen taraflarıyla, menfi yanlarıyla öne çıkmaya başlar. Dolayısıyla bu hiyerarşinin altında kalan gruplar, insanlar ya da siyasi aktörler en üstteki o sınırlandırılamaz gücü sınırlamak için bir araya gelmek zorundadırlar. Merkezin çıkışı da esasında buraya dayanır. İnsanlar sınırlandırılamaz bir hiyerarşik güçlü aktöre karşı belli değerlerden, belli ilkelerden, belli kırmızı çizgilerden, belli siyasi ve ideolojik fikirlerden feragat ederek bir araya gelirler. Uzlaşma ve işte katılım yoluyla bu sabiteyi büyütürler ve o sabitenin geniş bir kamusal çıkar ve kamusal değer birliğine yaslanmasını temin ederek en üstteki hiyerarşinin en üstündeki güçle etkili ve efektif bir savaşın, mücadelenin içine girerler. Dolayısıyla ya o en tepedeki gücü bu merkez oluşumuyla, merkez etrafındaki toplanma gayretiyle sınırlandırırlar ya da onu devirerek kendi merkezlerini siyasal hiyerarşinin tepesine yerleştirerek iktidar olurlar.